Herkese merhaba. Bugünkü konumuz İbrahim Tatlıses. Daha önce Orhan Gencebay'dan bahsetmiştik. Tabi İbrahim Tatlıses Orhan Gencebay'la kıyas götürülemeyecek kadar daha derinlikli, daha felsefi bir müzik altyapısına sahip. Benim gözümde çok daha büyük bir müzisyen. İbrahim Tatlıses ise ses sanatçısı. Gerçekten milyonların gönlünde taht kurmuş. Yani her kesimden, her ırktan, her dinden milletlerin dinlediğinde mest olduğu harika bir ses sanatçısı. Tıpkı Orhan Gencebay videosunda belirttiğim gibi o da bundan 1000 yıl sonra bile hatırlanacak birisi. Yine 1000 tane cumhurbaşkanından, 1000 tane başbakandan, 1000 tane siyasi ideolojik hareketten daha büyük bir isim. İkisi de bunu kendilerine neden yaptı bilmiyorum. Bu kadar büyük bir isim bırakmak varken en azından bir kitlede, hadi en azından benim gözümde kendilerine olmayacak bir duruma soktular. İbrahim Tatlıses, tabi Orhan Gencebay'la yine söyledim, kıyas götürülmez. İbrahim Tatlıses'in topluma örnek olacak bir tarafı da yoktu. Yani özel hayatında, ailesiyle ilgili her anlamda kriminal bir insandı. Biraz daha şark kültürünü derinden iliklerimize kadar bize hissettiren bir insandı. Ama harika bir sesti. Bana göre bu tip toplumun gönlünde yer etmiş sanatçılar bence genellikle muhalif olmalı, protesto olmalı. Eğer bunu beceremiyorsa da hiçbir topa girmemeli. Onlar bizim gözümüzde farklı yerdeler. O çok daha farklı kişiler. Yani hiçbir şeyle kıyas edilemeyecek kadar gözümüzde, gönlümüzde büyük yer tutuyorlardı. Öyle kalmaları için dediğim gibi ya bir sanatçının muhalif olması gerekir. Eğer bunu beceremiyorsa, toplumun gözünde itibarını korumaya devam etmek istiyorsa hiçbir şekilde siyasete bulaşmamalıdır. İbrahim Tatlıses'te de çok üzüldüm. Ona da Allah sağlık, sıhhat, afiyet, uzun ömürler versin. O da bizi çok üzdü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.